Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur? Bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlar ve bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerim ücretsiz yıldızlar ve bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bağlama işlemini anlatacağım. Bağlama işlemi hayatınızda olan kişiyi size bağlamak için sizden başkasını gözü görmesin ve sizden başkasına iade etmesin diye yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için öncelikle bu nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazın. Ve bu kağıdı ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla kişinin bağlandığını göreceksinizdir ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın Hocam ben ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın bunu yapan herkese ücretsiz yıldızlanma bakımını yapıyoruz tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak arkadaşlar bekliyorum sizleri Merhaba değerli arkadaşlarım Ben Ercüment Hocam bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.